Herkese günaydın arkadaşlar. Şu an saat beş kırk beş. Kalktım. Şu an saat altı yirmi geçiyor sanırım. Ee, bugün günlerden pazartesi ve ben bu hafta sabahçıyım. İşe gideceğim ve kahve yapacağım şöyle termosuma. Yolda içeceğim. Çünkü bayağı yol sürüyor demiştim size. Ee, söylemiştim yani. Bir buçuk saat yol gidiyorum. Halbuki on dakikalık yer ama servis ilk beni aldığı için e, biraz uzuyor yolum açıkçası. Şöyle ikisi bir arada. Dün metrodan aldığım şu Nescafe'den koydum. Suyum kaynıyor. E, kaynamasını bekliyorum ve ara öğün yiyeceklerimi koydum. İki tane kayısı, biraz ceviz, bir de şu aldığım çiyalı, e, portakallı barı, enerji barı yiyeceğim. Şöyle şu televizyonu falan kapatalım. Kızlar yirmi beş geçiyor. Tam on dakika sonra evden çıkmış olmam gerekiyor. Eşim yatıyor. O dokuzda gidecek işe. Şöyle kapatalım buraları. Haftanın ilk günü sabah rutinimi çekeyim dedim. Ee, ben kalktığımdan beri ne yapıyorum biliyor musunuz? Öyle oturuyorum ben çünkü çok geç ayılıyorum. Çantam bu. Bunu götürüyorum işe. Anahtarım falan orada. Hmm, şey yapacağım. Su falan alacağım yanıma. Şunu da şöyle sarıyorum. Peçeteyi cebime koyuyorum. Şöyle. Onları da cebime koyacağım. Günaydın. Çok beklediniz mi? Ha, iyi oldu. Evet arkadaşlar, şimdi ben işten geldim. Şu an gelmedim. kırk beş dakika falan oluyor. beşe on mu vardı, çeyrek mi vardı, neydi ben geldiğimde. Her neyse, geldiğimden beri hiç direkt üzerimi değiştirip komple evi süpürdüm. Her yeri. E, mutfağı, her yeri yani. Şu çamaşır odasını biraz toparladım. E, sonra şöyle göstereyim. Banyomu temizledim.
Şöyle yani temizledim, sildim, cifledim öyle. Makineye çamaşır attım. Birazdan asacağım. Nevresimlerimi çıkardım. Birazdan yenisini takacağım. Buraları da süpürdüm. Yani işlerimi yaptım. Biraz yemek yapmayacağım. Çünkü eşim geç gelecek. Ben de salata falan yaparım kendime. Şimdi süt koydum. Şimdi oturup video düzenleyeceğim arkadaşlar. Sonra çamaşırlar kuracak. Akşama biraz ütü yapacağım. Şunu göstermek istiyorum. Bu ne biliyor musunuz? Bu normal çiçek, ismini bilmiyorum. Annem verdi. Maşallah bayağı gürleşti. Şöyle küçük küçük daha da çıkıyor. Şurada bir fesleğenim var. Şimdi bunları da sulayacağım. Ee, bu da geçen kavun kestim. Kavunun çekirdeği yeşillenmişti. Normal küçücük bir çekirdek, küçücük bir yeşillik vardı. Onu koydum. Yani geçen gün dediğim dört günde bu kadar uzar mı? Bakın. Selam yeniden. Ee, şu an şey yaptım. Şnitzel yaptım. Pane harcıyla, çıtır pane harcıyla. Bunlar kaldı. Yetmedi harç. Yumurta da yetmedi. Bir tane yumurta çırptım. Eşim şimdi gelirken galeta unu aldırdım ona. Getiriyor şu anda yolda. Galeta unuyla yapacağım. Kalanları galeta unuyla da çok lezzetli oluyor. Sofrayı hazırladım. Çamaşırları astım. Ben bugün bir saat uyumuşum. Dayanamadı artık vücut yani. Bir saniye. Yaprak sarması. Annem verdi zeytinyağlı. Salata yaptım koca bir e, şey. Akdeniz salatası ve sadece salatalık o kadar. Bir de karpuz. Karpuzun hepsini doğradım. Neden? Kalanı da poşete geçirip dolaba koyuyorum doğranmış halde. Çıkarıp yeniliyor. O yüzden hepsini doğradım. Öyle. Buraları toparladım. Makine açacağım yemekten sonra. Böyle şimdilik görüşürüz. Herkese merhaba. A yüz birden birkaç bir şey aldık. Onları göstermek istiyorum. Şu Hanımdan markanın eklerini aldık. Şöyle altılı. Ben de yiyeceğim. Çok canım çekti. Bir tane yiyeceğim. Ee, kakaolu puding. Bitterli puding. Bunun ikisini karıştırıp e, yapıyorum genelde. Çok güzel oluyor. Yörsan'ın yoğurdu. Son zamanlar seviyorum. Ee, kahvenin yanına şunlardan aldık. Bu glikoz şurubu, süt ve gıda boyası içermez diye özellikle yazıyor Servet marka. Ee, vanilyalı, doğal vanilyalı, karışık çerezli sultan lokumuymuş. Bu da kuş lokumu. Evet. Normal meyveli olandan. Şöyle benim Pınar süt içiyorum şu light'ı. Ee, bunun yani yarım yağlısı dörtlüsünü aldık. Şöyle. Havuç aldım az bir şey. Karbonat aldım. Beyaz çamaşırlara koyuyorum. E, şunları ben çok seviyorum. Çocukluğumdan beri içtim bile gelirken. Ananaslı, mandalinalı ve portakallı kaprisundan. Şöyle dört tane soğan aldım. Bir de şu Mentos'tan aldım. Sonra iki tane şu büyük kaselerden aldım. bir lira diye şöyle. Hani içine çerez koy, tatlı koy, ne istersen.
Şöyle iki tane aldım şimdilik. Hoşuma giderse iki tane daha alırım. Bir tane de makarna kepçesi aldım şöyle. Bundan yoktu bende. Çok tozlu. Bunların hepsi yıkanacak. Böyle. Arkadaşlar şimdi burada iki tane tarif yapacağım. Akşam şu an dokuz. Ben işten beşte geldim. beşten beri ders çalışıyorum. Şu bir saattir eşim biraz araba sürdürdü kurs için. Ee, biraz da e, alışveriş yaptık, gösterdim. Şimdi eşim sucuklu yumurta istiyor. Bu saatte onu yiyecek. Çünkü kahvaltı neredeyse hiç yapamıyoruz birlikte. İkimiz de çalıştığımız için erken gidiyoruz. Canı sucuklu yumurta istedi. Geçen metrodan sucuk almıştı. Hala açmadık. Ona sucuklu yumurta yapacağım. Kendime de bir tane kabaktan kabak salatası yapacağım. Çiğ ve ım, değişik yapacağım. Bir kere daha yapmıştım. Sonra bana tavsiyelerde bulundunuz. Şöyle kabağımı içme suyuyla yıkıyorum çünkü sular yok. Ben işten geldiğimden beri sular yok. Bir yandan şunu bir açalım. Bayağıdır çekemiyorum böyle video ama ay, bu yoğunlukta inanın çek, yani çekiyorum yine de yüklemeye çalışıyorum. Her gün tabii yükleyemiyorum ama iki günde bir gün yine yine değil yine <laughs> yüklemeye çalışıyorum. Şöyle sucuğumuzu soyalım. Şöyle yuvarlak yuvarlak doğruyorum. Şöyle. Ben de belki yerim, bilmiyorum. Bayağıdır sucuk yemiyorum. Ama canım çekti herhalde, biraz yiyeceğim ben de. Tavaya diziyorum. Bir tane daha yapacağım. Bununla doymaz o zaten. Ben de yerim, yerim diye düşünüyorum şu an. Bunu da aynı şekilde soyuyorum. Yağ koymuyorum. Bunu şimdi altını kısık açacağım. Yavaş yavaş kendi yağını salıp kızarsın. Bu tarafta hatta göstereyim. Ay pardon. Şunu da açalım. Ama açık değilmiş. Şöyle koyduk. Küçük ocağımı açıyorum. Üstüne bunu koyuyorum. Şimdi şunları hemen, su yok. Bu makineyi boşalttım ama yerleştiremiyorum. Çünkü sular yok dediğim gibi. Bunu hemen ters çevirip kabağıma geçiyorum. Kabağımı yıkadım. Kabuğuyla rendeliyorum. Çiğ çiğ.
Şöyle. Bu tarifi ilk defa yapıyorum. Yani e, pişmiş halini yapmıştım zaten biliyorsunuz. Ama çiğ olarak ilk defa yapıyorum. Hemen sizle birlikte tadacağım. Çok güzel, e, kalorisi düşük ve lezzetli diyorlar. Bakalım nasıl olacak. Gerçekten lezzetli. Evet, kalorisi düşük. Kabağın çoğu zaten su. Şimdilik bir kabaktan yapacağım arkadaşlar. Taze taze. Yarın yaparsam yine yaparım. Çocuklar bağırıyor. Evet, kabağı koyduk. Şimdi şuraya biraz ceviz içim. Şurada da biraz ceviz içim var. İşte göz kararı bir avuç kadar ceviz içini koydum. Şimdi bunları böyle bıçakla şöyle şöyle doğruyorum. Evet, bunu da içine koydum. Kırmızı toz biber çok az. Çok, çok az. Çünkü pul biber de koymak istiyorum biraz üstüne onu. Tabii ki de tuz. Şöyle. Bu kadar sanırım. Ve yoğurt. Hepsini karıştırıyorum. Ay, dökmesem olmaz. Hele böyle acele ederken iki katı döküyorum. Biraz daha koyacağım şöyle. O kadar yeterli. Evet, salatam böyle oldu. Şimdi bu kenarda dursun. Ben şöyle bir temizleyeyim. Geliyorum. Evet, su da yok. O kadar zor ki yani susuz mutfakta şey yapmak. Gerçekten. Şimdi şu sucuklarımı çeviriyorum. Biraz kızarmışlar, yeterli. Zaten üzerine yumurta kıracağım. Şöyle. Elimi bile yıkayamıyorum ya. Sürekli siliyorum. Çok sinir oldum. Şimdi gittik e, bir damacana su aldık ekstradan içme suyu dışında. O da içme suyu ama hiç yok. Yedek de yok yani. Ama sular gelince bende yedek damacana var boş. Hemen onu doldurup balkona koyacağım. Çok kötü susuzluk. Gerçekten çok kötü. Evet, şimdi bu da kızarırken yumurtamı çırpacağım. Şurada kasede. Benim yumurtam küçük. üç tane yumurta kıracağım. Hem de iki kişi yiyeceğim, yiyeceğimiz için. Eşim de bayağı aç. Şöyle üç yumurta kırdım. Bu yumurtanın içerisine biraz tuz koyuyorum.
Ve döküyorum. Evet. Altını kıstım. Bu burada yavaş yavaş pişsin. Ben de şunları kaldırayım. Ellerimi yıkayayım arkadaşlar. Evet, yumurtamın yarısı pişti. Şimdi üzerine şu Kütahya'dan annem getirmiş köyden. Bu peynirin adı ne? Bu peynirin adı ne?
Çeçil.
Çeçil değil bu ya. Bundan koyuyorum işte, her neyse şöyle. İnce ince. Şöyle. Tamam. Yeter. Biraz da zeytinim vardı. Şöyle limonlu yağlı şu limonu çıkarıyorum. Şu suyunu da döküyorum.
Zeytin mi?
Bir tane limon verir misin bana oradan aşkım? Limon bir de e, biraz da zeytinyağı. Ay hep çeşmeye gidiyor elim ya. Uf, böyle olmuyor biliyorsunuz. Tamam. Peynir de koy.
Bu mu?
Az. Yeterse yeter. Bir de kekik. Aa, pul biber de koy. Şunun üstüne de pul biber biraz koy. Tamam. Tamam, birazcık da kekik koyacağım.